Kıymetli arkadaşlarım, bunca emekten sonra nihayet tünelin sonuna varabildik. Üstümüz bahçıvan kulübesi. Ve bakayım tulumcuğum şu testereyi.
Al.
Ha canım. Tuh, ha bismillah. Gel canım güdükçüğüm. Ver elini öpeyim. Amma da ağırsın be domdom.
Mahmut Hoca.
Evet Mahmut Hoca. Bu ona karşı kazanmış olduğumuz büyük bir zaferdir. <laughs> Ver elini bozum. Hadi gel ver elini bakayım. Şimdi bizi arasın dursun bakalım. <laughs> Gel lan şişko.
Şaban.
Ne? Aa, Mahmut Hoca. Mahmut Hoca. <laughs> Mahmut Hoca'ya bakın. Mahmut Hoca. O da kaçmış. Sen de mi kaçtın Mahmut Hoca? <laughs> Tünelde karşılaşmadık ya. Hoca Mahmut. <laughs> Mahmut'u görüyoruz. Aa, Allah. Çocuklar sakın gelmeyin. Tünelin bu ucu bombok bir yere çıktı.
Kalk ayağa.
Ben.
Yavrucuğum, kimdir bu Balkan devletleri?
Kim midir? Vallahi bu konuda çeşitli söylentiler vardır. Aslında kim oldukları belli değildir.
Ne diyor bu hocam?
Pek belli değilmiş.
Belli olmayan ne?
Balkan devletleri canım. Bu devletler gayet geniş olup...
Ee, kaç tanedir?
Oo, çok kalabalıktır. otuz kırk tane kadar vardır.
Hocam otuz kırk diyor.
Olur mu efendim, ben söyledim yüz yüz elli tanedir diye.
Bazen iki yüze kadar çıktığı görülmüştür.
Ne anlatıyor bu?
Vallahi gayet iyi anlatıyor. Aferin Şaban.
Savaşa gel, savaşa!
Hayrola, savaş mı çıktı?
Allah korusun, hemen gidip ekmek alayım.
Oğlum, Balkan Savaşı, Balkan!
Ha, Balkan Savaşı. Bu çok müthiş bir savaştı. Ortalığı kan götürüyordu. Yaralılar inim inim inliyorlardı.
Vah zavallılar, bari biri çıksa da şunları hastaneye götürse.
Bırakın hastaneyi, savaşa devam!
Hastaneyi bırakıp savaşa devam ettiler. Çocuklar ortalıkta perişan baba baba diye bağırıyorlardı.
Vah yavrularım.
Birden atlılar çocukların üzerine dört nala gelmeye başladılar.
Çek, çekin, çekin çocukları aradan!
Çekemiyorum, atlılar geliyor.
Kim koydu o çocukları savaşa?
Vallahi ben koymadım ya.
Ben size demedim mi çocukları savaşa sokmayın diye? Bakın şunlara Mahmut Paşa, yani Paşa Mahmut, şey Hoca Paşa, Paşam, Paşam! Bu Balkan Savaşı'nda çocuklarla paşalar birbirine çok karıştı Mahmut Paşa! Şey Mahmut! Ay eyvah, fenalaşıyorum! Ne zaman bu sınıfa gelsem bana bir şeyler oluyor! Müsaadenizle!